Kahvemi yaptım. Dayanamadım. Gece sefalarının yanına da geldi. Şöyle güzel güzel bir çekelim onları kahvemle birlikte. İki güzellik bir arada. Hem kahvem hem annemin çiçekleri. Yapacağım yapacağım. En sonunda kalktım yaptım kahvemi. Annemin yanına gideyim, orada içeyim. Çok güzel açmışlar maşallah.
Kudurdular iyice.
Oh.
Sen orada durmadın iyice.
Yok anne ya.
Ya.
Ama bak hep ben geldim mi bile olur.
Aynen.
Rüzgarla. <laughs> Ben geldim hep rüzgar. Beni bekliyor sanki. Ateşliği göstereyim diyeyim. Baksana ateşliğini bile ne tertipli yaptırmışsın anne. Sanki ateş yanmayacak içinde. <laughs> Sen şimdi ateş yakarsak kararır diye kızarsın da.
Yok be, nereye kararacak?
<laughs> He.
Yandan kararmaz.
Deneyemedik. Onda kısmet olmadı yapma.
Vallahi rüzgardan.
Bahçede biberler, körpecik patlıcanlar mis gibi kızartacağım ama. Bakalım. Ben gidene kadar belki hava bir gün rüzgarsız olur.
Alan geldi. Gitti yoğurt aramana. Alan geldi.
Nerede?
Remzi'ye gitti yoğurt bakma ama ya.
Ha, buraya geldi mi?
Geldi.
Aa, ben görmedim.
Ha, ben oradaydım, geldi. Dedim bende yok.
Var ama öteki yoğurttan var.
Onlardan olmaz.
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 İçim yoğurt o. İçim yoğurdun iç mayalasa da olmaz.
Olmuyor.
Oraya gitti yani. Hiç görmedim ya ben be.
Gittim ben. Sen içerideydin.
Ha, içeride kahve yaparken.
Kahve yaparken.
Bekledim bekledim halam gelsin dedim, onun da kahvesini yapayım. Ama ben kahve yaparken halam gelmiş, teyzeme gitmiş buraya yoğurt mayası almaya. Geldi hani yaparım onun kahvesini. O serin ne güzel. Bir taraftan iyi de akşam kahvesi illa içeyim evde de.
Oo, oo.
Annem sevmeyi ya. <laughs>
Aklıma bile gelmiyor.
Türk kahvesini hiç sevmiyor annem. Çay içiyor, Nescafe de içiyor. Ama Nescafe'yi de fazla değil. Eskisi gibi değil. Eskiden daha çok içerdi. Hem sağlıksız. Her tarafı deyim bembeyaz kireç, şuraya bak. Tertip, düzen. Pırıl pırıl bir tane bir şey göremezsin bir yerde.
Annemin içi de başka türlü rahat etmeyi zaten. İyi ki bu dut çıkmış deyim anne burada. Kendi kendine.
Vallahi billahi. Oo. Onlar olmasa yandık kara kara.
Bahçe sıcaktan durulmaz. Baksana ulu bir ağaç gibi oldu kocaman.
Çok kocaman oldu.
He.
Mahalleyi kaplıyor.
Baksana. Mahalle önü komple gölge yapıyor. Aslında onların köklerini biraz kazıp da sulamak lazım hayvanlar. Ama kim nerelerde onun kökü?
Onu kim nerede?
Evin altına kadar gitmiştir temele.
Gitmiştir vallahi.
Dut yapmaması da iyi.
Ay bu sene ne iyi oldu. Hiç yapmadı.
Bu yapmaz mı zaten?
O hiç yapmıyor.
Bu yaparmış. Bu bundan dökülen duttan çıkmış.
O da bu sene yapmadı.
Aşılanmadığı için dut yapmayı bu. Bu yapardı. Bu sene bu da yapmamış. Annem de seviniyor olmadığı için dut.
Ama pislik olurdu. Ama ne pis.
Pislik, sinek.
Arılar gelir, sinek gelir.
Tabii. Yeşillik olsun yeter bize.
Ama yeşillik olsun vallahi. İyi oldu. Ne erik oldu, ne bir şey patladı.
Bu sene de o kadar sinek yok ama.
Yok bahçede bir şey yok ki.
Vay.
Erikler, dutlar olsun da bak. Bangır bangır gelir.
Ondan mı bu sene o kadar sinek az?
Tabii. Ama nesine gelir bu dutlara, eriklere.
Tabii vişnesi şeyi hiçbiri olmadı. Vişneler de olmadı.
Biraz oldu onları da kargalar topladı.
Al işte her şeyin gözüne gözükür var.
Bir tane toplayamadım.
O dayımın o taraftaki de erik mi anne o kocaman olan?
Dut.
Dut mu o?
O da böyle.
Kız.
Kendinden çıkma ya. O da yapmayı.
Dut yeşillik.
Yeşillik.
Olsun.
Daha iyi yeşillik.
Çekelim çekelim de artık videoları eve gittiğimizde bunların hepsini paylaşacağım. Anlaşıldı, burada paylaşamayacağım anne. Olmayı. Bir video 24 saatte paylaşılıyor.
Ne güzel serin.
Yok be, bu ne be? Şeytan oldu yok.
Serinliği güzel. Belki de yağacak anne.
Ne bileyim. Göstermiyor ama bilmem.
Bu şeyde esip esip belki yağmur gelecek. Levent'e ya nasıl sıcakmış İstanbul. Nem var abla değil.
Orası kaynar.
Burada rüzgar estiği için sıcağı biraz şey yapıyor. Terletmeyin.
Açıklık ya.
Terletmeyin. Bak bugün tamam toz oldu.
Açıklık ya.
He?
Açıklık ya. Hava alıyor.
Evet. Açık hava alıyor anne.
Binalarda nerede hava alıyor?
Git şimdi sen benim Burgaz'a. Cehennem evde. Bak buraya üfül üfül oh. Tam çaylık kahvelik. Kahvemi içtim artık. Sıra çaya geldi. O da alam geldiği zaman teyzemle çayı demlerim o zaman. İçeriz.
Şuraya bak.
Annem de sinir oldu, yeter artık diye.
Vallahi billahi bu ne be?
<laughs> Biraz kesilsin bu rüzgar artık, yeter. Osman nereye gitti be anne?
O da ördük karnı gitti.
Aa,
Orada bak.
bahçede.
Yolda.
Yolda mı? Yedi yemeğini, içti suyunu.
Bitirmiş vallahi hiç bırakmamış.
Acıkmış anne.
Açmış.
Açmış hayvan. Çok yavaş. Hiç şey yok öyle. Zararı yok. Osman'ımız. Şimdi kapatıyorum. Anneciğimle muhabbetimize devam ediyoruz. Yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum.